AK Parti'de aday adaylığı başvurularının en fazla olduğu ilçe, 14 aday adayıyla Osmangazi oldu. Kuşkusuz, başvuranların her birinin kendine özgü özellikleri var, ama içlerinden biri Osmangazi deneyimi sahibi. O da, 2014 ve 2019'da, iki dönem Osmangazi Belediye Meclisi ne seçilen, 2014'ten bu yana Osmangazi Belediye Başkan Yardımcısı olarak görev yapan Cem Kürşad Hasanoğlu. Üstelik, 10 yıllık deneyimiyle, genç, birikimli ve enerjisi yüksek belediyeci olarak kentsel dönüşüm başta, kentin gelişimi projelerini yönetti. Olay'ı ziyaretinde, İcra Kurulu Başkanımız Mehmet Ali İnan, İN odasında sohbet ederken, Osmangazi'nin tarihini, kültürünü, geleneklerini bilmek lazım. Yola da öyle çıkmak lazım, diyerek söze başladı. Başkan olursanız ilk nereden başlayacaksınız? Sorumuza şu cevabı verdi. Bursa tarih şehri. Tophane'de Osmanlı'yı ortaya çıkarmak lazım. Bursa'nın kültürünü öne çıkarıp yaşatmak lazım. Sanayinin gücünü göstermek lazım. Bu noktada, Bursa'nın vizyon dönüşümünü gerçekleştirmek lazım, dedi ve ekledi. Bursa'nın merkezini, bir inci gibi ortaya çıkarmak lazım. Şuna dikkat çekti. Yeşil çekirge hattı Bursa'nın ana ekseni, bel kemiği. Bunu ortaya çıkaramazsak Bursa'yı da kent olarak koruyamayız. Şu örneği verdi. Avrupa'nın sanayi şehirlerinin merkezleri çok iyi korunmuş. Çöküntü bölgesi hiç olmamış. En pahalı yapılar da o merkezlerde. Biz de Bursa için bunu yapmalıyız. Bunu söyledikten sonra bize döndü ve doğup büyüdüğümüz mahalleyi anımsatıp, eskiden bahçeli evlerin olduğu, şimdi apartmanların yükseldiği merkez mahalleleri güzelleştirmemiz lazım, dedi ve devam etti. Bursa'nın değişime nasıl reaksiyon vereceği çok önemli. Onun için 100 binlik, 25 binlik, 5 binlik, binlik planlarda çok dikkatli olmak lazım. Mesajını şöyle verdi. Bursa'ya vizyoner bakmak lazım. Ben buna söz veriyorum. Emel Gözükara Durmaz'a şehircilik görevi. Bir yandan, yerel seçim hazırlıklarını aday belirleme çalışmaları yaparak sürdüren AK Parti Genel Merkezi, bir yandan da kentlere yönelik siyasi kadroları organize ediyor. Bu kapsamda, Çevre Şehir ve Kültür Başkanı olarak yeniden görevlendirilen AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Çiğdem Karaaslan'ın yardımcıları arasında, AK Parti Bursa Milletvekili Emel Gözükara Durmaz listenin ilk sırasında yer aldı. İttifak defterini kapatan İYİ Parti'nin 4 adayını Akşener açıkladı. Gelişmeyi Salı günü duyurduk. Eylül ayında Bursa'ya geldiğinde Orhaneli adayı olarak eski ilçe başkanı Mümtaz Arslan'ı açıklayan İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, seçim ittifakı defterini tamamen kapattıktan sonra parti içindeki süreci hızlandırdı. Bu kapsamda, İYİ Parti Bursa teşkilatları dün büyük bir heyecanla Ankara'ya gittiler ve İYİ Parti TBMM grup toplantısına katıldılar. Burada da Akşener, beklendiği gibi, Karacabey için Fatih Karabatı'yı, Keles için İsmail Yeni'yi, Orhangazi için İsmail Kaya'yı, Yenişehir için Ercan Özel'i açıkladı.
Böylece, Bursa'da adayı açıklanan ilçe sayısı 5'e yükseldi. Ankara'da grup toplantısı. N'dan adaylık açıklaması görüntüleri yayılınca arayıp, Yıldırım'ın yetiş Ferit'i nerede, diyerek Ferit Gürsoy'un adaylığının neden ilan edilmediğini merak edenler oldu. Ankara sürprizi, Bozbey'den Özel'e ziyaret. Özgür Özel, genel başkan seçildiği gece televizyonda, Bursa'da Mustafa Bey'le devam edeceğiz dediğini duyduk. CHP İl Başkanı Nihat Yeşiltaş da, Büyükşehir adayımız Mustafa Bozbey dedi. Bozbey'in ilk kez, Büyükşehir'e adayım dediğini de Cuma günü duyurduk. Salı günü, CHP grup toplantısı. NDA Bursa'da 650 Balkan kökenli yeni üyenin takdimi sonrası, Bozbey de Özel'i ziyaret etti ve bir süre baş başa Bursa'yı konuştular. Bursa'nın meşhur lodosu geri geldi, fırtınalara kent de hazır mı? Geçmişte, Bursa'nın meşhur lodosu olarak konuşulur, anlatılırdı. Çatıları uçurur, ağaçları devirir ama kentin havasını temiz tutardı. O yıllar, kent merkezinde hava koridoru işlevinde 3 vadi vardı. Biri Pınarbaşı'ndan Merinos'a inen Cilimboz Deresi, biri Maksem'den Ova'ya uzanan Gökdere, biri de Molla Arap'taki dağ eteklerinden Yıldırım'a inen Karıncalı Dere. Ne yazık ki, doğru planlanmamış kentleşmeyle o hava koridorlarını resmen tıkadık. Lodos da eskisi gibi esmez oldu. Son 3 gündür, Bursa'nın meşhur lodosu geri döndü. Yine çatılar uçuyor, ağaçlar devriliyor. Büyükşehir Belediyesi, çarşamba gecesi lodos kazaları nedeniyle 607 çıkış yapıldığını duyurdu. O geceyi konuşurken, İnşaat Yüksek Mühendisi Bininci Tözün Bingöl aynı konuya parmak bastı ve kentler için hava koridorları çok önemli dedi. Gökyüzü fotoğraflarıyla dünyanın tanıdığı Tunç Tezel ise, modern kentlerde elektrik hatlarının havai olmadığını anımsatıp, lodos hatları koparınca elektrik kesiliyor, yer altına alınsa bunlar olmaz dedi. Gökhan Dinçer'den Basketbol Federasyonu'na veda. Açıkçası, AK Parti Nilüfer Gençlik Kolu Başkanı olarak tanıdığımızdan beri Gökhan Dinçer'in başarılı çizgisi izliyoruz. Halen Büyükşehir Belediye Başkan Vekili, Büyükşehir Belediye Spor Başkanı olarak görev yapıyor. Basketbol Federasyonu Yönetim Kurulu üyeliği AK Parti'den Mudanya aday adayı olunca prosedür gereği sona erdi. Basketbol Federasyonu da hizmetleri için teşekkür mesajı yayınladı.